Ege Finans devam ediyor. Programımızın bu bölümünde de kalite yönetim sistemleri uzmanı Ömer Özkan'la birlikteyiz sevgili seyirciler. Kurumsallık incelik ister diyeceğiz. Niçin incelik ister? Çünkü yönetim sistemlerine baktığımızda sistem gün geçtikçe kendini güncellemekte, yenilemekte. Peki bizim kurumlarımız, bizim işletmelerimiz buna nasıl ayak uydurabiliyorlar? Ne kadar ayak uydurabiliyorlar? Uydurmaları adına ne yapmaları gerekiyor? Bu detaylar üzerinde durmaya çalışacağız kendisiyle. Ömer Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yeniden birlikteyiz. Ee, hem e, kıymetli bilgilerinizden hem de deneyimlerinizden faydalanmaya çalışacağız bugün yine.
Benim için de mutluluk. Estağfurullah. Benim için de burada bulunmak çok mutluluk, güzel mutluluk.
Kurumsallık hakikaten incelik isteyen bir iş. Niçin incelik istiyor? Az önce de belirttiğim gibi, çünkü yönetim sistemlerine baktığımızda uygulamalar e, gün geçtikçe değişmekte, e, moda deyimiyle güncellenmekte. Dolayısıyla kurumların da buna ayak uydurmaları gerekiyor. E, markalarını sürdürülebilir kılmak adına, e, dolayısıyla işletmelerini de e, çalışanlarıyla birlikte ayakta tutabilmek, güncel tutabilmek adına. Bu detaylar üzerinde duracağız sizinle de bu sabah. E, ama evet, gerçekten iş dünyasının dinamiklerine baktığımızda mevcut sistemler gün geçtikçe yenilenmekte. Peki yönetim sistemlerinin güncellenmesi, içeriklerinin yenilenmesi, bu bir süreçse bu süreç hakkında bize biraz bilgi verir misiniz öncelikle?
Tabii ki. Öncelikle biraz önce e, çok önemli bir konuya değindiniz. E, kurumsallaşma tabiri önemli ama e, dönem dönem yönetim sistemleri diyelim, kalite yönetim sistemleri diyelim, e, içeriği değişebilmekte. Şimdi öncelikle en geriye gidersek yönetim sistemlerinin özü kalite yönetim sistemiydi ve e, literatüre baktığımız zaman kalitenin binlerce tanımını görebilirsiniz.
Evet, doğru.
Ama benim kendi özgül tanımım, diyorum ki kalitenin statik bir tanımı olmaz. Kalitenin tanımı dinamiktir ve e, dönem dönem içerik ve tanım güncellenir. Hı hı. Bu ne demektir? Kalite beklentilere uygunluk derler ama beklentileri tam karşılamak derler, amaca uygunluk derler, kullanıma uygunluk derler. Yani yüzlerce kalite tanımı bulabiliriz. Ancak on sene önceki beklentiniz ile şimdiki beklentiniz bir değil. Önceki on sene önceki kullanıma uygunlukla şimdiki kullanıma uygunluk bir değil. Hı hı. Dolayısıyla e, seksenli yıllardaki kalite tabiri, doksanlı yıllardaki kalite tanımı bence değişiyor. E, bunu kurumsallaştırım, kurumsallaşmaya nasıl bağdaştırıyoruz? E, yönetim sistemleri bana göre bir kurumun o biraz önce bahsedilen kurumsallaşmaya adım atmak için ilk adımlarından birisidir. Hı hı. Kalite yönetim sistemi kurma anlamında söylüyorum bunu.
Evet.
Ve e, doksanlı yıllarda sadece kalite deyince I S O dokuz bin bir, dokuz bin iki belgeleri anlaşılırdı. Ancak şimdi baktığımız zaman bunun içerisine çevre, iş sağlığı güvenliği, enerji, müşteri şikayeti, bilgi yönetimi, sosyal sorumluluk, bunların hepsi girdi. Hatta daha öncelerde hani e, sizler de çok yakından takip ediyorsunuzdur. İnovasyon, sürdürülebilirlik kavramları yönetim sistemlerine entegre edilmeye başlandı. Yani bu bizim biraz önce bahsettiğimiz kalite statik değil, dinamik bir e, tanımı vardır. Kalitenin e, savununu destekliyor aslında. Çünkü e, daha önce e, arz çok az, talep çok fazla vardı. Dolayısıyla ne arz ederseniz talep bir şekilde bulunuyordu ve siz arzınızın e, şekil şemaline ve içeriğine çok fazla girmiyordunuz. Ama şimdi arz çok fazlalaştığı için e, talepkarlar daha hassas olmaya başladı, daha narin olmaya başladı. Dolayısıyla siz de bu talepkarların hissiyatına göre arz sunabilmeniz lazım ve bunu yaparken de yönetim sistemlerinizi buna uygun spesifikleştirip yerelleştirebilmeniz lazım. Yani şimdi bir belgeyi almak, şunu aldım artık kaliteli oldum, zaten bütün programlarda öz olarak bu mesajı veriyoruz biz e, e, seyircilere.
Evet, doğru.
E, buradaki güncelleme kısmına e, biraz daha bahsetmek gerekirse özellikle e, kalite yönetim sistemi dokuz bin bir e, sistemi iki bin on beşte güncellenecek. Tabii ben bunu resmi bir e, şey olarak söylemiyorum, bir otorite olarak, ama draftlarını takip etmeye çalışıyorum, taslak dokümanlarını. İçerisinde risk yönetiminin daha detaylı e, şey olacağını, e, bölüm ayrılacağını, e, inovasyon, performans yönetimi, liderlik gibi kavramların artık kalite yönetim sisteminde zaten genel anlamda vardı ama daha detaylı olarak vurgulanacağı duyumlarını alıyoruz ve taslaklarda da bunları görebiliyoruz.
Ayrılacağını. Hı hı. Hı hı. Bunlar da birer belirti diyebiliriz aslında güncellemeye yönelik olarak yapılacak.
Tabii ki yani. Evet, evet.
Özellikle hepimizin e, kalite yönetim sistemleri belgelendirmelerinde ilk olarak bildiğimiz I S O dokuz bin bire yönelik olarak en azından bunu söyleyebiliyoruz, öyle sanıyorum.
Tabii yani şimdi e, biraz önce e, çağlara göre veya dönemlere göre güncelleme derken e, dokuz bin jenerik olduğu için hı hı. yeni spesifik, spesifik içerisinden spesifik standartlar türetiliyor. Mesela çevre yönetimi. Aslında dokuz bin özüne baktığınız zaman en makro anlamda her şeyi içine sokabilirsiniz. Ama çok jenerik olduğu için o, vurgu ihtiyacı oluyor ve mesela müşteri yönetimi, müşteri memnuniyeti dokuz bin içerisinde vardır. Ancak on bin ikide yeni bir standart da türetilmiştir. Dolayısıyla on bin ikide müşteri şikayetini daha mikro ve detaylı anlamda nasıl ele alacağınızı e, kılavuz olarak standart size sunmuş. Bilgi güvenliği, yedekleme, e, elektronik bilgiler anlamında veyahut da elektronik olmayan bilgiler dokuz binde vardır. Ancak yirmi yedi bin bir diye bilgi güvenliği de bir standart türetilmiş ve olay biraz da spesifikleştirilmiş. Risk yönetimi diye şu anda taslak T S çevirisini yapıyor diye biliyorum. E, otuz bin bir e, risk yönetimi standardı türetiliyor. Dolayısıyla bunun artısı şöyle: sadece bir konu için bir standart olduğu zaman o konuyu detaylı olarak kurumda kurma mecburiyetine de olabiliyor. Yoksa e, diğer programlarda her zaman bahsettik. dokuz bin jeneriktir. Bunu sadece dokümantasyon olarak da algılanabilir. E, belli jenerik şartları sağladığınız zaman da bu belge ve sistemi kurdum diye diyebilirsiniz. Ama benim şahsi kanaatim bu işi spesifikleştirmek kurumlara çok faydalı. Sizin başlarken de söylediğiniz kurumsallaşma ve marka değerini yükseltme kavramlarını da bu o, makro konularda mikro anlamda aksiyonlar yaparak, yani kurum içerisinde bunları daha detaylı yayarak e, Kurumsallaşmaya katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü kurumsallaşma en kaba tabirle şudur diye düşünüyorum. Belli sistematik ortaya koyup artık kurumun bu sistematik etrafında gitmesi kişiye değil sisteme odaklı bir yaklaşımdır diye algılıyorum.
Hı hı. Odaklı.
Tabii kurumsallaşma da saatlerce konuşacak bir konu. Hani böyle birkaç cümlelikte kısaca özetleyeyim dedim.
Peki bu yönetim sistemleri içerisinde sözünü ettiğiniz üç kelime ön plana çıkıyor aslına bakarsak. İnovasyon, rekabet ve sürdürülebilirlik. Dolayısıyla peki firmalarımızın bu yöndeki beklentilerine de ihtiyaçlarına baktığımızda nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız?
Öncelikle inovasyon kavramını çok iyi oturtabilmemiz lazım. İnovasyon, yenilik, yenileşim gibi ta, e, çevriliyor. Ama inno, innovation'la invention'ı ayırmak lazım. Invention'la icat anlamında. Ee, ilk inovasyon tabirini insanlar duyduğu zaman Einstein gibi, Edison gibi, Apple gibi, Facebook gibi hani böyle artık bir e, hiç olmayan ama yapınca da e, dünyayı, ülkeyi, yöreyi allak bullak edecek bir projeler düşünülüyor. Aslında inovasyon tabirini biraz da altlara çekmemiz lazım. Tabii yenilik olacak. Yani iş yapış şeklimiz yeni, farklı, daha verimli hale getirmek olacak. İnovasyonun kilit konusu bir, o yaptığımız yeni düzen, yeni sistem, yoksa yeni metot, ürün ne, ne dersek diyelim, ticarileştirmemiz lazım. Ya bundan kurumun e, bir katma değer, e, bir, bir para kazanabilmesi lazım.
Evet, evet.
E, ama bunu yaparken de biraz önce bahsettiğim gibi insanlara e, böyle kafalarında ampuller yanacak olsa olur, olmasa da e, bir örnek vereyim. Simit bildiğimiz simittir. Hı hı. Simit nedir? Daha çok dar gelirli, hani cebimizde çok paramız yoksa öğrenciyken veyahut da e, atıştırmalık simit yerdik gibi. Ama birisi çıkıp da bunu simit sarayları halinde uluslararası marka haline getirmek bence müthiş bir inovasyondur. Ama simiti, simiti o kişi bulmadı.
Evet.
Ben Devrimci Girişimciler Paradigma Değiştiren üç kitabımda da bunu inceledim. Yani e, simit yıllardır var.
Evet, doğru.
Yani Türk kültürünün aperatiflerinin en önemli öğelerinden biri.
Ama bunu geliştirebilme.
Ama birisini bunu simit sarayında elit hale sokabilmek bence güzel bir inovasyon örneğiydi. Dolayısıyla gündelik yaptığımız işte çok basit iyileştirmelerle çok fazla katma değer ve verim elde edebiliriz. İnsanları önce ona yormamız lazım. Diğer kısım olsa süper olur. Ama diğer kısımda şöyle dezavantajlarımız var. Hani a, a, bunun için e, ekstra yatırımlar gere- gerekebiliyor. Ekstra inovasyon çalışmaları için söylüyorum. İnovasyon deyince çünkü insanlar aklına her zaman önce Ar Ge çalışmaları gelir. Oysa artık süreç inovasyonu, illa ürün inovasyonundan bahsetmiyoruz. Her konuda inovasyon yapılabilir. Önce o bence onu öyle algılayabilmek lazım. Sürdürülebilirlik, rekabetçilik kavramına geldiğimiz zaman ise sürdürülebilirlik zaten daha çok son yıllarda çevre, e, iş sağlığı güvenliği, enerji verimliliği, çünkü kaynaklar tükeniyor artık.
Verimliliği.
Ve bunlar artık e, göstergeler, rakamsal göstergelerde de anlıyoruz. Suyun tükendiğini, havadaki karbondioksit miktarının arttığını, yani hani daha yaşanabilir çevre anlamında ister istemez insanlar e, sorumluluk alma bilincini hissetmeye başladı.
Hı hı.
Yani bazı evlerde bile görüyoruz. Çöpleri ayrıştırıyorlar, geri dönüşüm gibi. Ya bunlar güzel e, yaklaşımlar, gelişmeler.
Gelişmeler, yaklaşımlar, evet.
Ha, ama artık kurumlara da görev düştüğünü kurumlar anladı. Çünkü ortada e, bir çevre, e, bir iş yapacak alan olmayınca kurumda olmaz. Yani hani yörede e, e, veyahut hani bulunduğu ülkede diyeyim. Yani hani e, amaç para kazanmaktır, e, kar elde etmektir. Ama bunu yaparken de e, ekonomik anlamda sürdürülebilirlikle beraber üç ayağı vardır sürdürülebilirliğin. Toplumsal ve çevresel sürdürülebilirliği de beraber algılayabilmek gerekiyor. Yani artık ekonomik, toplumsal ve çevresel anlamda üç ayağı da artık kurumlarda düşünmeye başladı. Yani rekabetçilik zaten artık e, dünden e, hızlı koşmaya çalışmak yerinde saymak için bir e, e, neden. Yani yerinde saymak için bile dünden hızlı koşmak lazım. Hani ilerlemek için demiyorum. İlerlemek için daha ekstra eforlar sarf etmek gerekiyor.
Ekstra sarf etmek gerekiyor.
Dolayısıyla hani dünya öyle bir hale geldi. İş dünyası öyle bir hale geldi. Bu sadece iş dünyası değil. Ne iş yaparsak yapalım. Daha hızlı, daha atik olmak lazım. Hatta yönetim sistemlerine yeni bir kavram geldi. Daha evvelden vardı, artık somut olarak gelmeye başladı. Çeviklik, agility diyoruz biz buna. Çeviklik kavramı çok önemli. Bu çeviklik kavramı da daha çok bu işte değişimlere kurumun hemen adapte olabilme kabiliyeti diyoruz biz. Ee, dolayısıyla hani bu da çok çok zikredilecektir ilerleyen aylarda diyelim. Hani nasıl ki biraz önce dedik ya, dönemsel moda tabirlerdir. Moda demeyeyim de hani ihtiyaca göre ortaya çıkan tabirler dedik.
İhtiyaca
Dolayısıyla benim ön, e, bence hani e, ilerleyen önümüzdeki günlerde çevikliği çok fazla miktarda üst düzey yöneticilerden, firma patronlarından duyuracağız. Çünkü anında değişiklikler olabiliyor ve siz de buna anında adapte olabilmeniz lazım, reaksiyon göstermeniz lazım ayakta kalabilmek için.
telaffuz edeceğiz, duyacağız bunu. Şimdi bireyler açısından bakınca gelişmelere, yeniliklere belki sadece takipçi olarak kalıyoruz ya da uygulayıcısı olarak kalıyoruz ya da yeni denemelerde bulunuyoruz ama e, kurumlar açısından değerlendirecek olursak yenilik için, güncellemeler için ya da yeni sistemler oluşturulması için önceden bir e, istatistik ortaya koymaya çalışıyorlar.
Evet.
Belki de bunun doğru olduğuna inandığımız için. Peki e, istatistiğin sistem kurulumundaki önemine baktığımızda ne, nasıl bir durumla karşılaşıyoruz?
İstatistik bence gerek sistem kurumu, kurulumu olsun, gerek yönetim olsun can damarı. Hı hı. Yani şimdi e, kaliteyle anılan şirketlere bakalım dünyada. Örnek vereyim, sesli düşünüyorum. E, Toyota mesela toplam kaliteyle çok özdeşleştirilir.
Hı hı. Evet, doğru.
En büyük özellikleri yalın üretim, altı sigma çalışmaları gibi çalışmalar. Bunlar da direkt istatistik ve verilere dayanan çalışmalardır. Yani biz genelde bir iyileştirme yaparsak, yaparken, bir çalışma yaparken maalesef biraz Genel anlamda e, verileri toparlıyoruz. Ama artık mikro anlamda istatistiklere ihtiyaç var. Rakamlarla konuşmak lazım. Hı hı. Çünkü ölçemediğiniz şeyi iyileştiremezsiniz. Ve bu ölçüm de artık çok sık aralıklarla ne iş, hangi projeyi yapıyorsak yapalım ortaya rakamları dökebilmek gerekiyor. Yani sözel an, sözel olarak e, bir işi yapmak e, iyileştirme açısından bize çok iyi fırsatlar sunamayabiliyor. E, dolayısıyla bir üst düzey yöneticinin de veyahut da bir iyileştirme çalışmasında zaten e, dokuz bin birin sekizinci maddesi ölçme iyileştirme analizdir.
Analizdir.
E, buradaki e, ölçme iyileştirme analizdeki istatistik de artık ne kadar derinliğe gideceğiniz sizin elinizde olan bir şey. Yani hani verileri daha farklı, daha detaylı kırabilirsiniz. Hadi genel anlamda bir şeyler koyabilirsiniz. Ama istatistiğin bize fayda sağlayabilmesi için bence artık rakamları çok iyi konuşturmayı, rakamlarla oynamayı çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü yönetim sistemlerini iyileştirmenin yolu istatistiği çok iyi kullanıp o rakamları iyileştirme fırsatlarına çevirmek için çok iyi input olarak ele, alma, ele alabilmekten geçiyor.
Ömer Özkan, bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Borsa İstanbul güne nasıl başlıyor? Bununla ilgili finansal verileri öğrenelim. Dönüşte vakit kalırsa peki bu yönetim sistemi kurulum çalışmalarında sektörlere göre farklılık gösterir mi? Bunu sormak istiyorum size. Bilal Doğan telefon attığımızda. Bilal Bey merhaba, günaydın.
Ee, günaydın efendim. İyi yayınlar, iyi sabahlar diliyorum. Ömer Özkan Bey'e de iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Size süre kalsın diye hemen hızlı <clears throat> ve e, verilerden başlamak istiyorum Mehmet Ali
Ben de iyi çalışmalar diliyorum.
Lütfen, çok teşekkürler.
Bey. Öncelikle dün borsada bir yükseliş vardı. Endeks e, bugün de güne yükselişle başladı. Endeks altmış sekiz bin sekiz yüz altmışlar seviyesinde şu an itibariyle. Ee, onun dışındaki piyasalara baktığımızda Euro dolar paritesi bir otuz altı yirmiler seviyesinde. Ee, bu arada kurlara baktığımızda doların iki bin yüz yetmişten alıp iki bin yüz seksenden satıldığını görüyoruz. Euro e, şu an itibariyle bir miktar düşüş kaydetmiş gözüküyor. iki bin dokuz yüz altmıştan alıp iki bin dokuz yüz yetmişten işlem görürken bileşik faizler yüzde onlar seviyesinde, altında bir yükseliş e, yaşadık. Özellikle e, yüksek e, dolardan dolayı altın geçtiğimiz e, haftaya göre yine yüksek seviyede bin iki yüz yirmi yedi dolar seviyesini korumaya devam ediyor. Ama bugün genel görüntü aşağı yönde olacağı yönünde. Brent petrolü e, yüz on bir dolarlardan geçtiğimiz haftadan bu haftaya baktığımızda yüz yedi dolar seviyesine düşmüş gözüküyor. E, günün başlangıç değerleri böyleydi efendim.
Çok teşekkürler Bilal Bey verdiğiniz bilgiler için. Bir dakikamız kaldı, onu da değerlendirebiliriz sizinle. Evet, yönetim sistemi kurulum çalışmaları sektörlere göre farklılık gösterir mi?
Ee, dokuz bin standartların hepsi jeneriktir. Hı hı. Sektör farkı gözetmez. Ancak çok kısa zamanımız az kaldığı için özetleyeyim. Ee, Bunu siz sektörünüze göre yerle, yerelleştireceksiniz. Ancak standart bunu belirtmez. Örnek vereyim. Müşteri kavramı vardır. Hastane I S O dokuz bin belgesi kuracak. Hastanenin müşterisi kimdir? Hastaya müşteri denilmez.
Evet.
Dolayısıyla yerelleştirme veya bir okul Kalite yönetim sistemi kuracak. Okulun müşterisi kimdir diyelim.
Tamam. Hı hı.
Yani okulun müşterisi öğrenci midir değildir gibi.
Öğrenci midir? Değildir. Evet.
Dolayısıyla e, jenerik olarak verildiği için siz maddeleri e, kendi hizmet sektörü olabilir, üretim sektörü olabilir, her ne sektör olursa olsun. E, işte burada biraz önce daha evvel de konuştuğumuz yerelleştirme ve kurum dinamiklerine ve kurum kültürüne uygun bir şekilde sistem kurma kabiliyeti burada devreye giriyor.
Hı hı.
Burada o standart, standart hiçbir zaman sektör e, zikretmez. Yani sek, e, şu sektör bu sektör falan diye bir kelime geçmez. Burada e, sektörden bağımsız olarak oradaki bu işi kurucuların, sistem kurucuların e, inisiyatif alıp e, bu işi iyi yorumlayıp, yani standart çok iyi yorumlayıp, bir hukukçu gibi yorumlayıp kendi sektörlerini en optimum seviyede fayda olabilecek bir şekilde e, adapte etmeye çalışmaları lazım. Çünkü standart e, biliyorsunuzdur kırk elli sayfalık jenerik bir doküman. Artık o da e, bu kurucuların e, kabiliyetiyle doğru orantı olarak e, sektör ne olursa olsun kuruma katkı sağlayacaktır.
Katkı sağlayacaktır. Uygulanmasına ve kazandırılmasına kalıyor burada iş.
Tabii ki, evet.
Aslında daha konuşacağımız çok şey vardı. İstiyordum ki Türkiye ve yurt dışı kıyaslaması da yapalım bu konuda ama e, bir sonraki sohbete kaldı bu. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum ben size.
İnşallah. İyi, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kalite Yönetim Sistemleri uzmanı Ömer Özkan'la birlikteydik. Bu sabah da Ege Finans'ın ikinci bölümünde sevgili seyirciler ve programımızı noktalıyoruz. Yarın sabah aynı saatlerde yeniden karşınızda olacağız. Borsa Ajanı Emin Dinleten ve Mali Müşavir Burak Oğuz günün konukları olacak Perşembe sabahında. Yeniden görüşünceye kadar hoşçakalın.